O zaman özerk ahlak döneminde olan bir birey kendisine verilen bir kuralın alternatiflerini de düşünebilir. O zaman kuralları sorgular. Kurallar zamana, duruma, koşullara göre değişebilir, değiştirilmelidir hatta. Dolayısıyla göreceli düşünme bu dönemde kazanılmıştır. Piaget'in ahlak gelişimi evreleri bu şekilde özetlenebilir. Ama şunu yine bir kere daha hatırlamalıyız. Bakın bu adam özellikle ahlakın temelinde bilişsel gelişimin yattığını savunmakta. Demek ki Piaget ahlakı bilişsel gelişime göre açıklamıştır. İşte aynı şekilde Kohlberg de onun kuramından etkilenerek ahlakı bilişsel gelişime göre daha da geliştirmeye çalışmıştır. Kohlberg'in kuramını e, çalışırken özellikle şuna dikkat etmeliyiz. Şimdi Kohlberg ile Piaget arasında bazı ortak noktalar var. Şimdi demişti ki Piaget ahlakı bilişe göre açıklamıştır. Aynı şekilde Kohlberg de ahlakı bilişe göre açıklamıştır. Ama buradan şuna ulaşmak da mümkün. Kohlberg Piaget'den etkilenmiştir. Piaget'in kuramını alıp daha da geliştirmeye çalışmıştır. Fakat şunu vurgulamak istiyorum. Özellikle iki kuramcının tam da bu noktada aldıkları bir eleştiri var. Eleştiriler şu. Bakın her iki kuramcı ahlakı bilişsel gelişime göre açıkladıklarından sadece insanların akıl yürütmelerine odaklanmışlardır. Yani bir anlamda ahlakı bilişe indirgemekle eleştirilmişlerdir. Şimdi mesela Kohlberg'i düşünürsek, biliyorsunuz Kohlberg'in çok meşhur bir örneği var. Karısı için e, ilaç çalan bir adamdan bahsediyor. Mesela insanlara soruyor, karısını yaşatabilmek için ilaç çalan bu adam suçlu mu değil mi? Sizce suçluysa neden ya da suçsuzsa neden gibi. Örneğin biri diyor ki bana göre suçlu çünkü ceza alacak. Bir başkası diyor ki bana göre suçsuz çünkü bir insanın hayatını kurtarıyor. E şimdi bu durumda farkındaysanız aslında bu konuyla ilgili insanların akıl yürütmelerine odaklanmışlar. Yani örneğin konunun duygusal boyutu yok, konunun sosyal boyutu yok, kişilikle ilgili bağlantıları yok. Sonuç olarak her iki bilim adamı ahlakı bilişe indirgemekle eleştirilmişlerdir. Şimdi gördüğünüz gibi Kohlberg'in kuramı Piaget'e göre daha ayrıntılı görünüyor. Bir kere üç ana dönemden ve bunların içinde alt evrelerden bahsetmekte. üç ana dönem ve altı tane alt evre. Şimdi bütünden parçaya gitme mantığıyla önce ne demek gelenek öncesi, ne demek geleneksel, ne demek gelenek sonrası buna bir bakalım. Ardından ayrıntılarına inelim. Şimdi bir kere daha önceki bilgilerimizle bağlantılar kurabiliriz. Bakın geleneksel olmak değişime açık olmayı mı yoksa değişime dirençli olmayı mı beraberinde getirir? Örneğin biliyorsunuz geleneksel toplumlar daha değişime dirençlidir, daha muhafazakardır, daha ilişkilere önem verir. E şimdi gelenek öncesi, gelenekselin daha ilkeli, daha öncesi. Dolayısıyla şuna bakmalıyım. Gelenek, gelenek öncesinin temel belirleyici özelliği nedir? Birey kendi içinde bulunduğu toplumu mu yoksa daha çok kendini mi düşünür?
O zaman gelenekselde önemli olan ilişkiler ve toplum olduğuna göre gelenek öncesinde birey daha çok kendine önem verir. Yani kurallara uymanın ölçütü nedir? Gelenek öncesinde birey ya bir cezadan kurtulmak ya da bir çıkar elde etmek için kurallara uyar. Yani şunu söyleyebilirim, burada önemli olan bendir. Kişi daima kendini düşünür. Oysa geleneksel toplumlarda, geleneksel ahlak anlayışında artık bireyde biz duygusu gelişmeye başlar. Yani bir anlamda artık burada amaç bireyin içinde bulunduğu toplumda düzeni korumaktır. Bireyin içinde bulunduğu toplumla bağlarını koruyabilmektir. Ve hatta şunu da söyleyebiliriz, gelenek öncesinde önemli olan ben olduğuna göre diyebiliriz ki ben merkezci ahlak anlayışını yansıtır. Oysa geleneksel dönemde önemli olan biz olduğuna göre artık empatik anlayış gelişir. Yani bireyin biz içinde kendinden beklenenleri anlayabilmesi gerekir. O yüzden daha empatiktir. Oysa gelenek sonrasında önemli olan artık bakış açısı daha da genişlemiştir. Artık birey burada bizin de ötesinde tüm insanlığa göre akıl yürütebilir. Bakın bu bakış açısını kavramak son derece önemli. Çünkü psikoloji kuramlarında örtük olarak bu hemen hemen her kuramda vardır bu düşünce. Tüm ahlak gelişimi kuramlarında. Önce ben, ardından içinde bulunduğum toplum, ailem, toplum, şehir ya da benim ülkemdeki insanlar ama arkasından tüm insanlığı kucaklayan bir evrensel anlayış. Yani giderek genişleyen bir ahlak anlayışı. Eğer bu genel çerçeveyi iyi kavrarsak alt evreleri anlamamız daha da kolay olacaktır. Hatta şöyle bir bağlantı kurmak da mümkün. Tüm insanlığı kucaklayan evrensel bir bakış açısı geliştirmek somut düşünmeyle mümkün olabilir mi? Hayır. Yani bu durumda hem gelenek öncesi hem de geleneksel anlayış daha çok somut düşünmeye, somut işlemler dönemine uygun e, özellikleri barındırır. Ama gelenek sonrası dönem soyut düşünmeyi gerektiren bir ahlak anlayışıdır. Şimdi buna göre evreleri tek tek inceleyelim. Birinci evre itaat ve ceza. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmeliyim. Demiştik ki ahlak bir değerler sistemidir. Ve her değer aslında bir doğru yanlış ölçütüdür. İşte bir davranışın hangi evreye uygun olduğunu bulabilmek için altında yatan ölçüte bakmalıyız. Ve sorularda bu bizim işimizi çok kolaylaştırabilir. İşte itaat ve ceza evresindeki temel ölçüt şudur. Cezalandırılmayan davranış doğru, cezalandırılan davranış yanlıştır. Yani bir başka şekilde ifade edersek, otoritenin ceza tehdidi varsa kurala uyulur. Yani bir anlamda itaat edilir. Fakat ceza tehdidi ortadan kalktığında kişi kurallara uymayabilir ya da uymaz.
Şimdi bu durumda Piaget'de dışa bağımlı dönemde vermiş olduğumuz pek çok örnek aslında burayla örtüşmekte. Demiştik ya, öğretmen sınıftayken kopya çekmemek veya polis varken kurallara uymak veya adamın karısı yanındayken daha özenli davranması veya işte çapkınlık yapmaması demiştik veya kadının kocası yanındayken bir otorite figürü olarak ondan çekindiği için alışveriş konusunda tutumlu davranması, bütün bunlar itaat ve cezaya örnek olarak gösterilebilir. Hem öğrencilik yaşamı hem de iş yaşamı bize şunu öğretmiştir. Mesela bazı insanlar vardır ki sorumluluklarını kendiliklerinden üstlenirler. Mesela bu bir ilke ise, bu bir prensipse bizde gelenek sonrasını çağrıştırır. Ama sorumlulukları üstlenmek, çevre tarafından takdir edilmekse bir geleneksel anlayıştır. Bir duygusuyla hareket etmiş demektir birey. Ancak bu kişi sorumlulukları örneğin amiri varken üstlenip, işini düzgün yapıp, amiri gittiği anda işi boşlamaya başlıyorsa bu bize hangi evreyi gösterir? İtaat ve ceza evresini gösterir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, yine sadece çocuklara özgü bir evre olarak düşünmemeliyiz. Birey bilişsel sınırlılıkları bakımından örneğin gelenek öncesi dönemi belirli bir yaş aralığında gösterebilir. İşte beş on yaşları gelenek öncesine çok uygun görünüyor. Ama bir yetişkin de bazı davranışlarıyla itaat ve cezaya uygun davranabilir. Şöyle bir örneği düşünelim. Mesela biri bir alışveriş merkezine gitti ve sepetini doldurdu. Cebindeki para da ancak aldıklarına yetecek. Derken diyelim ki çikolata reyonundan geçerken işte ışıl ışıl o çikolata paketlerinden birini alıp cebine atmak geldi içinden. Onu da kasadan farkına varmadan geçirmek istedi. Ama tam o sırada güvenlik kamerasını gördü, vazgeçti. Bu durum hangi evreye uygundur? İtaat ve ceza evresine uygundur. Veya diyelim ki bir birey sokakta trafik kurallarını ihlal edecekti ama diyelim ki tam kavşaktaki kameraları fark etti, kurallara uygun davranmaya karar verdi. Bu yine ceza almamak için yapılan bir davranış olduğu için itaat ve cezaya uygundur. Zaten bu evrelerin içinde birazdan siz de fark edeceksiniz. En kolay, en açık görünen itaat ve ceza. Fakat bazı örneklerde karıştırılabiliyor. Yeri geldikçe tekrar geri dönerek bağlantılar kuracağız. Bir sonraki evre saf çıkarcılık ki başka isimlerle de anılabilir. Örneğin pazar ahlakı, örneğin takas eğilimi diye isimlendirilebilir. Araçsal ilişkiler eğilimi ya da araçsal amaç diye de isimlendirilebilmekte. Demiştik ki her evrenin ölçütü önemli. İtaat ve cezada ölçüt neydi?
Cezalandırılmayan davranış doğruydu. Oysa burada çıkarlarıma uygun olan davranış doğrudur, çıkarlarıma uygun olmayan davranış yanlıştır. Ne demek istiyorum? Mesela bu konu ilk kez sorulduğunda şuna benzer bir örnekle sorulmuştu. İki öğrenci kendi arasında konuşuyor, sınava hazırlanıyorlar ve biri diğerine diyor ki, tarih sınavında bana yardım eder misin? Kopya çekmemde yardımcı olur musun? Bana kopya verir misin? Diğeri cevap veriyor. Tabii ki sana yardım ederim ama sen de bana edebiyat sınavında yardım edersen. E şimdi ne oldu? Burada bir takas eğilimi var. Yani birey çıkarlarına uygun olacak şekilde davranmakta. İşte bu durum saf çıkarcılığa uygundur. Yani bir değiş tokuş, yani bir alışveriş. Hani bir söz vardır. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Ya da al gözüm ver gözüm anlayışı aslında saf çıkarcı anlayışı yansıtan sözlerdir. Mesela şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Ee, bir adam eve gittiğinde karısıyla konuşurken ona şunları anlatır. Der ki bugün arkadaşım Ahmet geldi ve benden biraz borç para istedi. Aslında bu bizi biraz zorlayacaktı ama arkadaşıma yardım etmek istedim. Hem şunu fark ediyorum, arkadaşlarımın arasında giderek bu yüzden itibarım da artıyor. Şimdi bu adamın davranışlarına yön veren ölçüt ne var? Arkadaşlarıyla kurmuş olduğu ilişki. Arkadaşlarıyla kurduğu ilişki bizde biz duygusunu çağrıştırır. Neye uygundur? Birazdan göreceğiz. Kişiler arası uyum. Karısı şöyle cevap verir. İyi yapmışsın. Hem yarın bir gün senin de başın sıkıştığında o da sana yardım eder. İşte adamın sözlerinde kişiler arası uyum evresi ön plandayken kadının sözlerinde saf çıkarcılık ön plandadır. Bakın bir başka örnek. Diyelim ki bir genç kız evde, balkonda, pencerede anne babasından gizli gizli onlar tarafından azarlanmamak ya da tepki görmemek, cezalandırılmamak için sigara içmekte. Ve şimdi onlar tarafından cezalandırılmamak için bunu yaptığına göre bu kızın davranışı hangi evreyle ilgilidir? İtaat ve ceza. Fakat şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Bir gün balkonda sigara içmekte, püfür püfür derken birdenbire ansızın yavaş yavaş e, balkon kapısı açılır ve kapı aralandığında bir şeyi fark eder. Küçük kardeşinin hınzır hınzır gülen yüz ifadesini görür. Kardeş gelir der ki abla telaşlanma. Tabii ki ben sana, seni anneme babama şikayet etmeyeceğim. Ama şunu biliyorsun ki bundan sonra haftalık harçlığının yarısını benimle paylaşacaksın. Şimdi bu davranış neye örnektir? Yine saf çıkarcılığa. Zavallı kız sırf anne babası bunu öğrenmesin diye harçlığının yarısını kardeşiyle paylaşmaya başlar. Fakat bir süre sonra şunu fark eder, parası ona yetmemektedir. Zor durumda kalır ve bu zor durumdan kurtulmak amacıyla o da kardeşini sigaraya alıştırır diyelim ki. Bu durum hangi evreye uygundur? Yine saf çıkarcılıkla açıklanabilir. Demek ki Bir zor durumdan kurtulmak için, yani bir çıkar elde etmek için davranışta bulunuyorsan bu yine saf çıkarcılığa uygundur. Bir başka örnek, diyelim ki Allah korusun bir deprem felaketi yaşandı. Biliyorsunuz bu durumlarda bazı kişiler örgütlenerek kendi içinde bu felaket durumlarında birbirine destek olmaya çalışır. Şimdi bu destek eğer biz duygusuyla yapılıyorsa geleneksel anlayışı yansıtır. Ama bu destek yarın bir gün biz de bir doğal afetle karşılaşırsak onlar da bize yardım eder düşüncesiyle yapılıyorsa saf çıkarcılıktır. Ama bu destek sadece bir insanlık vazifesi diye yapılıyorsa bu durumda gelenek sonrası anlayışı yansıtır. Yani evrensel ahlak ilkelerine uygundur. Şimdi demek ki çıkarlarıma uygun olan davranış doğrudur, olmayan davranış yanlıştır. Temel ilke buydu. Fakat komisyon ne yapıyor? Şimdi zaten son yılların sorularına baktığımızda özellikle saf çıkarcı anlayışla ilgili son derece kaliteli sorular sordular. Ama bu sorularda özellikle edebiyata ve gündelik hayattan karmaşık örneklere odaklandıklarını görüyoruz. Hatta bu sorular büyük çoğunluğun da yanlış cevapladığı sorulardı. Mesela Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanından bir alıntı yaparak bir soru sordular. Şuna benzer bir paragraftı. Raskolnikov bir tefeciden borç para alır ve borcunu ödeyemez. Zor günler geçirmektedir ve bu tefeciyi öldürmeye karar verir. Gider tefeciyi öldürür. Yanlış hatırlamıyorsam kız kardeşi tarafından da görülüyordu ve hem insanlığa hizmet etmiş olmak için işte hem de kız kardeşine iyilik olsun diye tefeciyi öldürür. Hatta ardından gider bir de polise teslim olur. Raskolnikov'un bu davranışı hangi evreye uygundur diye sormuşlardı. Şimdi sınavda büyük çoğunluk şunu düşündü. Polise teslim olduğu için yasa ve düzen eğilimi diyenler oldu. Aynı zamanda insanlığa hizmet olsun diye bir tefeciyi öldürdüğünü düşündüğünden evrensel ahlak ilkeleri diyen oldu. Fakat bu basit soruyu, ya daha doğrusu bu soruyu çözmenin çok basit bir yolu vardı. Şu kolay soruyu sormak gerekiyordu. Eğer Raskolnikov borcu olmasaydı bu tefeciyi öldürecek miydi? Belki de umurunda bile olmayacaktı. Dolayısıyla bütün paragrafı özetleyen soru bu sorudur. Raskolnikov borç para aldığı için bu adamı öldürdü. O yüzden cevap saf çıkarcılıktır. Cevap niye evrensel ahlak ilkeleri olamaz? Bir kere evrensel ahlak ilkelerine adam öldürmek aykırı bir davranıştır. Yani insanlığa hizmet olsun diye birini öldürmek zaten evrensel ahlak ilkelerine aykırıdır. Yaşama hakkı her ne olursa olsun kutsaldır. Sonra yasayı çiğneyip arkasından polise de teslim olmak yasa ve düzen anlayışına uygun bir davranış değildir. Zaten adam yasalara aykırı bir davranış yapmış. Dolayısıyla cevap yasa ve düzen de olamaz. Bu ne yaptı? Borç para aldığı için gitti tefeciyi öldürdü. O yüzden cevap saf çıkarcılıktı. Biz bunu öğrencilerimizle konuştuğumuzda çoğu bize şunu söyler. Diyor ki sınav heyecanıyla biz bunu düşünemiyoruz. Ben de hep şunu söylüyorum. Galiba bu sınava hazırlık sürecinde Bilgi çok önemli ama daha önemli bir şey var. O da şu: sınava psikolojik hazırlık. Yani o anda sınavda biraz soğukkanlı olmayı başarıp doğru soruları sormak, doğru akıl yürütmek çok önemli. Ve gördüğünüz gibi çok zor ve çok karmaşık bir soru değil aslında. Şuna benzer sorular sordular. Mesela bir genç diyelim ki bankta oturmuş sigara içmekte. Bir teyze de onun yanına gelir oturur ve sigara dumanından rahatsız olur. Der ki, evladım benim astımım var, astım hastasıyım ve duman beni rahatsız ediyor. Çocuk bunun üzerine biraz ileriye gider, diyelim ki yerinden kalkar ve ardından der ki, teyzeciğim burada sigara içmek yasak değil, herhalde buna da bir şey demeyeceksin. Şimdi bu gencin davranışı hangi evreye uygundur diye sordular. Şimdi bakın şu iyi bir tuzaktı. Sigara içmek burada yasak değil dedi diye büyük çoğunluk gitti şunu işaretledi. Oysa bu genç şunu yapmış oldu. Biraz ileriye giderek yasalara uygun davrandı ama yine yasayı işine gelen bir formata dönüştürmüş oldu. Yani teyzeyi rahatsız etmeye devam etti. Yine sigara içmeye devam etti. O zaman yasaları işimize geldiği gibi yorumlamak ya da yasalardaki boşlukları yakalamaya çalışmak yasa ve düzen eğilimi değildir. Saf çıkarcılıktır. Mesela bir avukatla görüşme yaptığınızı düşünün. Örneğin diyelim ki o davada haksızsınız. Ve avukattan şunu istiyorsunuz. Bu davayı kazanmamı sağlayın. E şimdi avukat ne yapacak? Sizi savunacak. Neye göre savunacak? Yasalara göre. Ama avukattan şöyle bir talepte bulundunuz. Yasalardaki boşlukları yakala, yakala benim için. Bu talep, yani yasalardaki boşlukları yakalayarak her ne kadar yasal bir karar alınmasını sağlasanız da yasa ve düzen eğilimi değildir. Saf çıkarcılıktır. Mesela bir memuru düşünün. Yasalardaki boşlukları yakalayarak rüşvet aldı. Bu durum yasa ve düzen eğilimi değil, yine saf çıkarcılıktır. Yani sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Okuduğunuz paragrafta kişi yasalara uygun davranıyorsa ama yasaları minareyi çalan kılıfını uydurur anlayışıyla işine geldiği gibi yorumluyorsa bu saf çıkarcı ahlaka uygun davranıştır. Şimdi gelenek öncesi dönemde gördüğünüz gibi hem itaat ve cezada, cezadan kaçınarak düşündüğü öncelikle ben, saf çıkarcılıkta yine çıkarlarını koruduğu için düşündüğü öncelikli olan ben. Yani gelenek öncesinde ön planda olan bendir. Gelelim geleneksel anlayışa. Ne demiştik? Burada birey daha çok biz duygusuyla hareket eder demiştik. Ve bu biz duygusu hem üçüncü evreye hem dördüncü evreye yansır. Ama yansıması farklıdır. Nasıl yansır? Şimdi kişiler arası uyumun ölçütü şudur. Yakın sosyal çevremin onayladığı davranış doğrudur, onaylamadığı davranış yanlıştır. Örneğin Ben ailemin, arkadaşlarımın, öğretmenlerimin, iş çevremin olumlu kabulünü kazanmak, onayını elde etmek için bir davranışta bulunuyorsam bu kişiler arası uyumdur. Mesela çok basit bir soru. Bazen şunu tartışıyoruz. Diğer insanların sevgisini kazanmak için bir davranışta bulunmak hangi evredir? Cevap kişiler arası uyumdur. Ama sınav psikolojisi ya da heyecanıyla nasıl oluyorsa bazı arkadaşlarım şöyle akıl yürütüyor. Diyor ki bir başkasının sevgisini kazanmak, onayını kazanmak. E bu da bir çıkardır. Dolayısıyla cevap bu olmalı deyip gidip şunu işaretliyor. Bakın öyle bir kuramla karşı karşıyayız ki zaten kendi içinde çok tutarlı değil. Yani sorgulandığında evreler birbiri içine geçmeye başlıyor. Yani felsefi açıdan sorguladığınızda aslında uyum da bir çıkar getiriyor olabilir. İşte o yüzden bunu yapmayın. Yani Kohlberg'in verdiği evrelere göre bu davranışları sorgulayın. İşte bana göre sevgi elde etmek bir çıkarcılıktır dediğimiz anda soruyu çözemiyoruz. Oysa Kohlberg'e göre diğer insanların sevgilerini, onayını, işte kabulünü, takdirini kazanmak için yapılan davranışlar kişiler arası uyum evresine uygundur. Şimdi buna neler örnek gösterilebilir? Biliyorsunuz uzun yıllar ülkemizde kanayan bir yaraydı. Şimdi giderek azaldı ve tümüyle günün birinde yok olmasını umuyoruz. Kan davası. Mesela Allah korusun taraflardan birinin bir yakını öldürüldü. Şimdi kişi diyelim ki e, kan davasına göre diğer taraftan birini öldürmesi gerekiyor. Görev en büyük erkeğe düştü. Diyelim ki en büyük oğula düştü. Kendi kendine şöyle akıl yürüttüğünü düşünelim. Dedi ki her ne olursa olsun çok üzgünüm, çok kızgınım ve acı çekiyor. Dedi ki yine de bir başkasının canını alamam. Ben böyle bir şey yapamam. İnsan öldürmek bana ters. Bu insanlığa aykırı. Eğer böyle akıl yürütüp de kenara çekilebiliyorsa bu evrensel ahlak ilkeleridir. Ama de, deseydi ki işte bu ülkede yasalar var. Ben bu düzeni bozamam ve onun cezasını yasalar vermeli deseydi yasa ve düzen olacaktı. Ama şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Bu kişi böyle akıl yürüttü. Ama bakın süreç çok farklı bir şekilde işleyebilir. Örneğin böyle düşündüğü için öldürmeyi kabul etmedi. Ama örneğin sabah kalktı, kahvaltısını yapacak. Annesi bir köşede ağlıyor ve diyor ki sana analık hakkımı helal etmeyeceğim. Ben nasıl evlat yetiştirdim? Kanımızı yerde bıraktın. Ben insanların yüzüne bakamıyorum dedi. E şimdi kahvaltısını yapamadı, lokmalar boğazına dizildi. Çıktı evden, kahveye giderken iki arkadaşıyla karşılaştı ve onlara selam verdi ve düşünün ki arkadaşları selamını almadı. Ve canı sıkıldı, belki babam beni anlar diye düşünerek tarlaya gitti. Babasıyla biraz sohbet etmek istedi. Babası yüzüne bile bakmadı. Baktı ki arkadaşları bunu yapmadığı için akrabaları, annesi, babası onu dışlıyor ve bu yüzden gitti, o da karşı taraftan birini öldürdü. O zaman bu şekilde işleyen bir töre ya da bu şekilde işleyen bir ahlak anlayışı, dışlanmamak için yapılan bir davranış kişiler arası uyuma örnektir.
Mesela bir öğrenci diyor ki kopya çekmedim çünkü öğretmenimin gözünden düşmek istemedim. Kişiler arası uyum. Bir başkası diyor ki ben kopya çekmedim çünkü öğretmenim kızardı. O zaman itaat ve ceza gibi. O zaman yine bir şeyi hatırlatmalıyım. Burada belirleyici olan kişinin ne yaptığı değil, o davranışının altında yatan ölçüt ya da niyet. Paragrafı okurken daima bunu sorgulayın. Bu paragraftaki kahraman hangi ölçütle, hangi niyetle davranmış, buna bakmalısınız. Gelelim bir sonraki evreye, yasa ve düzen, ki bunların içinde en kolay görünen evrelerden biri de budur. Ölçütü çok açık. Ölçüt şudur: yasalara uygun olan ve toplumdaki düzeni bozmayan davranış doğrudur. Yani örneğin ben kırmızı ışıkta trafik polisi tarafından cezalandırılmamak için kurallara uyuyorsam bu itaat ve ceza. Ama yasalar ve düzen bunu gerektirdiği için kırmızı ışıkta duruyorsam yasa ve düzendir. Yani kişi kurallara niçin uyuyor? Bakın bu noktada itaat ve ceza ile karıştırılabiliyor. Kurallara toplumdaki düzeni korumak için, yasalara uymak için uyuyorsam yasa ve düzen. Kurallara ceza almaktan kaçındığım için uyuyorsam itaat ve cezadır. Örneğin kopya çekmemek de böyledir. Yönetmeliklere aykırı diye düşünüyorsam ki bu komik bir şey olur ama yine de yasa ve düzendir. Mesela rüşvet almayan memur bunu insanlık vazifesi, ilke diye düşünerek yapıyorsa evrensel ahlak ilkeleri. Rüşvet almayan memur cezalandırılmaktan korkuyorsa itaat ve ceza. İşini kaybetmekten korkuyorsa saf çıkarcılık. Ama yasaları çiğnemek istemediği için, kurumda düzeni korumak için buna uyuyorsa yasa ve düzen. Burada çok önemli bir nokta daha var. O da şu, demiştik ki somut düşünmeye çok daha uygun görünüyor. Ve şunu söylemiştik, somut düşüncede kurallar sorgulanmaz demiştik. İşte burada da var olan düzen sorgulanmaz. Yani bir anlamda eski köye yeni adet istenmez. Var olan düzeni korumak amaçtır. Şimdi işte bu bilgiyle birlikte bir sonraki evreden ayrıldığı nokta ortaya çıkacak. Ee, sosyal sözleşme ile yasa ve düzen bazı sorularda birbirine karıştırılabiliyor. İşte bu son söylemiş olduğum nokta bunların ayrım noktası. Yasa ve düzene tekrar geri geleceğim. Hatta bütün evrelere tekrar geri geleceğiz. Ama dilerseniz şu, şu sosyal sözleşmeye de bir bakalım. Aradaki bağlantıyı konuşalım. Şimdi sosyal sözleşme gelenek sonrası anlayış. Yani tümüyle soyut düşünmeden kaynaklanan bir anlayıştır. Ve bizim için burada sözleşme kelimesi bir ipucudur. Bakın sözleşme hangi anlamda kullanılmıştır? Biliyorsunuz gündelik hayatta bile sözleşme bir anlaşmadır. Yani örneğin bir iş başvurusunda bulundunuz, işe kabul edildiniz. Ne yaptınız? Bir yıllık bir sözleşme imzaladınız. Yani bir anlaşma. Bu ne anlama gelir? Sözleşme kalıcı bir şey değildir. Kuralları belirler, koşulları belirler ama geçicidir. Bir yılın sonunda sözleşme yenilenir. İşte bu anlayış sosyal düzene ve yasalara yansıtılmıştır. Yani sosyal sözleşme anlayışına göre yasalar toplumun bir sözleşmesidir.